Değil mi?
Yo, gayet rahattım.
İlaçlarını da iç babacığım.
Tamam, alacağım kahvaltıdan sonra. Dün gece eve gittiğinde uyandırmadın inşallah kimseyi.
Yo. Annem ayaktaydı. Fikret. Efendim?
Şevketçim ne yaptınız?
Ne yapalım? Kahvaltı ediyoruz şimdi inşaatta.
Hala yanında mı babam?
Tabii tabii. Keyfimiz yerinde.
Olmaz ki ama böyle inşaat köşelerinde.
Ben de söyledim ama.
İnat ediyor değil mi?
Hı hı, evet.
Versene yanındaysa.
Tamam. Tamam canım. Öpüyorum seni. Fikret seni istiyor.
Günaydın kızım.
Günaydın babacığım. Ben de erken erken aradım seni bana gel diye.
Yok, ben burada iyiyim.
Babacığım şeyden değil. Biz şimdi bahçeyi falan düzenlemek istiyoruz da. Tahsin de eğer babam müsait olursa gelse bize yardım etse, fikir verse dedi.
Gelirim inşallah. Sonra Fikret.
Ama gelirsen çok yardımın dokunacak. İkimiz de anlamıyoruz çiçekten. Senin elin değerse başka türlü olur.
Teşekkür ederim. İşlerimi bir halledeyim sonra.
Ne işin var baba? Bak benim ihtiyacım var şimdi. Tozun toprağın içinde duracağına gel biraz bende kal.
Dur bakalım. Evin bazı işleri var. Onları bir halledeyim, uğrarım günübirlik.
Peki. Bak arka odayı hazırlatıyorum senin için.
Sağ ol. Hadi selam söyle Tahsin'e.
Onun da selamı var. Bekliyoruz bak.
Olur inşallah. Hoşça kalın.
Güle güle.
E hadi soğutmayın çayınızı.
Gözümüzün önünde dursunlar da içmeyi unutma.
Tahsin.
Babanla mı konuştun?
Hı hı. Buraya çağırdım.
E bitseydi keşke o da.
Zaten hemen gelirim demedi. Ama oralarda sürünmesini de istemiyorum. O şimdi inat etti, dönmez eve. Toz toprak içinde kalmasın.
Tabii canım gelsin, bir şey demedim de... Yani temiz temiz bitsin şurası.
Ne zaman biter? Bu akşam bitse keşke.
Tamam canım, bitirmeye çalışırız. Sen çağır bugünden.
Kimi çağırıyor?
Fikret'in babası gelecek belki de.
Ha, bütün hazırlık onun için miydi? Heh, ben de Deniz'e oda yapılıyor sanmıştım.
Anne. Hadi sen ayak altında dolaşma. Çiviler falan var burada, bir yerine batmasın. Hadi annem hadi.
Aman bahçede oturayım azıcık, sizi seyredeyim o zaman. İçeri girersem de birilerinin sivri dili batar matar.
Hadi yat bakayım. Gel kızım.
Bir yastık daha getireyim mi hayatım?
Sana zahmet.
Hı hı.
Hadi yavrum. Hadi canım. Ah.
Anne.
Ha canım.
Yanımda olduğun için çok seviniyorum ama bir yandan da senin için korkuyorum. Şimdi babamla iyice aranız bozuldu diye.
Aman ne yapayım, oldu olanlar.
Yavaş yavaş git istersen.
Birkaç kap yemek yapayım da sana içim rahat etsin. Ondan sonra giderim.
Ben yaparım yemek. Siz hiç zahmet etmeyin.
Kabak dolma seversin sen. Dolma yapayım. Ekşili köfte, yanına da pilav. Zeytinyağlı da...
Enginar.
Tamam. Malzemen var mı, bakabilir miyim dolabına?
Tabii de sebze yok.
Siz bir liste yapın isterseniz, ben alıp gelirim hemen.
Şurada kağıt kalem var bak anneciğim. Bozulma ne olur. Yüzüne bile bakmıyor değil mi?
Ben farkında bile değilim. Sadece senin gözünün içine bakıyorum.
Fırın sütlaç da... Fırın sütlaç da yaparım.
Sağ ol anneciğim.
Aa, hoş geldin Necla.
Merhaba. Eve uğradım, kimse yok. Anahtarım da sizde.
Gel canım gel. Hayriye Hanım daha dönmedi herhalde. Arardı gelseydi.
Ne oluyor bu kadar Nehir teyze? Basit bir ameliyat halbuki. Niye hala yanında? Bir terslik mi var acaba?
Allah korusun. Yoktur canım. Bırakamamıştır. Bir kahve yapayım mı?
Yok yok, istemem, sağ ol.
Hadi otur canım. Ay, bunlar da ortada. Yatak odası takımı bakıyoruz da malum.
Ya hayırlı uğurlu olsun, az kaldı.
Sorma.
Siz hiç konuştunuz mu?
Ee, en son akşam konuştum ama... Dur bir arayayım Leyla'nın cebinden.
Boş verin canım, hiç gerek yok.
Olsun olsun, ben de merak ettim. Şurada...
İlaçlarını da vereceğim şimdi.
Daha var. Çantamın içinde.
Aa, bir de dereotu yazmayı unutmuşum Leyla.
Ben alırım.
Nehir teyze.
Heh.
Alo.
Alo Leyla, iyi misin?
İyiyim Nehir teyze. Eve çıktık şimdi.
Aa, ne çabuk çıkardılar. Oh oh, her şey yolunda değil mi? Ağrın sızın var mı?
Yok. İlaç alıyorum. İyiyim ama. Annem de yanımda.
Ben de onu soracaktım. Merak ettim sabah gelmeyince.
Vereyim.
Tamam canım, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Anne al.
Alo hayatım. İyi iyi çok şükür.
Sen bir şey istiyor musun?
Hayır canım sağ ol.
Ya ya çıktı. İyi vallahi yürüyor.
Leyla. Yanında bulunsun.
Hı hı.
Geleceğim geleceğim de birkaç yemek yapayım da ondan sonra dedim.
İyi yaptın. Necla geldi de o da merak etmiş seni.
Tamam geleceğim öğleden sonra. Ayşe üzdü mü seni?
Yok anam, büyük insan gibi o, çocuk değil ki. Güzel güzel yedirdim, giydirdim, yolladım okuluna. Sen hiç merak etme.
Tamam, Allah razı olsun.